Evet, bu deneyin son aşamasında elimizde renkli bir sıvımız var. Delikli bir tıpayla kapattık ve cam borumuzu ekledik. İspirt ocağımızı yakıyoruz. Suyu ısıtacağız ve değişimleri birlikte gözlemleyeceğiz gençler. Bu biraz duman çıkartıyor. O yüzden kapıyı da biraz açalım. Şimdi acaba, acaba şu cam boruda sıvı yükselmesi var mı? Gözlemleyelim. Sıvı yükseliyor mu sizce?
Evet.
Isının etkisiyle. Evet, yükselmeyi görüyor muyuz? Bakın azar azar yükseliyor.
Hocam şişenin ucu kapalı değil mi?
Şişenin ucu kapalı ama şuradan bir tane cam boru soktuk. Burayı göremeyen var mı?
Hocam suyu neden siyahlaştı?
Alttaki ocaktan dolayı. Evet, şu seviyeye bakın. Sıvının yükseldiğini görebiliyor muyuz?
Evet.
Şuradaki görüyor muyuz kırmızı sıvıyı?
Evet hocam. Gittikçe yukarı çıkıyor.
Bakın gittikçe yukarı doğru tırmanmaya başlıyor. Biraz yakından çekebilirsin Yunus. Şu seviyeyi. Tam şuradaki seviyeyi görüyor muyuz?
Hocam bu ne zaman olacak? Yükseliyor işte.
Evet, herkes gördü değil mi?
Evet.
Güzel.
Tepeye kadar çıksa ne olur? Tepeye kadar çıksa ne olur?
Ya buradan e, delik olduğu için fışkıracaktır su. Biz oraya kadar çıkartmayacağız. Tamam, bir teneffüs yapalım, gelince devam edelim.
Hocam koruma.